Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ayına doğanlar için, yükselen Oğlaklar için Kasım ayı ilgili tarot açılım yapıyorum. Konumuz Oğlak Burcu için yükselen Oğlak Burcu Kasım ayı nasıl geçecek? Bakalım kartlarımız size neler söyleyecek sevgili Oğlak Burcu. Enerjimizi toplayalım. Ee, abone Oğlak Burcu abonelerim niyetim. Yükselen Oğlak Burcu abonelerim niyetim. Misafir izleyicilerim niyetim. Yorumları yazanlara ve beğeni koyanlara şifa olsun. Oğlak Burcu Kasım ayı. Evet, Kasım ayı başından başlıyorum. Kasım ayı başında üç açılım olacak. İlk on gün, ortaki Kasım ortasındaki on gün ve Kasım sonundaki on gün için bir açılım olacak. Şimdi başlıyoruz Kasım başından. Değnek kraliçesi, değnek dörtlü, tılsım, dokuzlusu, ha, kupa ikilisi. Evet, değnek kraliçesi diyor ki bazı Oğlak Burcu için yeni bir hedefleriniz var, yeni planlarınız var Kasım başında. Bazılar kendi için bir yeni bir aktiviteler buluyorsunuz. Yeni bir aktiviteler, bilmiyorum, spor, yeni spora mı katılıyorsunuz olabilir. Başka ne gibi bilmiyorum, belki başka bir kursları, yaratıcılı bir kurslara mı katılıyorsunuz olabilir. Çünkü kendinize güzel bir aktivite buluyorsunuz ve bu aktiviteyle baş, e, başarılı bir başlangıç baş, e, yapıyorsunuz görünüyor. Değnek dörtlüsü ayrıca Kasım Oğlak Burcu için Kasım'da bir kutlamanız var. O bir doğum günü kutlama olabilir arkadaşlar. Başka ne bileyim, başka bir kutlama, aileniz içinde, haneniz içinde bir kutlama var. Tılsım dokuz anladığım kadar kutlama için biraz alışveriş yapıyorsun. Bu doğum, doğum günü gibi kutlama görünüyor. Çünkü biraz bunun için biraz para harcıyorsunuz. Büyük bir alışveriş yapıyorsun. Belki ailene, hanenin birilerinde hediyeler alıyorsunuz. Evet, aile hanınıza bir maddi olarak sıkıntınız yok. Maddi, maddi refah görünüyor. Maddiyat konusunda bir sıkıntı yok. Maddiyat konusunuz yükseliyor. Evet, e, bazıları için burada bir görüşmeler var. Kupa ikilisi önemli bir görüşmeler. Belki bir romantik bir görüşme olabilir. Ya da Oğlak Burcu için bir e, iş için bir görüşme, bir toplantı olabilir arkadaşlar. Bak, Kasım başında bir toplantı gibi bir görüşme görünüyor.
Tabii e, bekar olanlara, e, ilişkisi olanlar için belki bu romantik bir görüşme olabilir. Eşinize, partnerinize bir yerde güzel bir zaman geçireceksiniz görünüyor. Belki bir akşam güzel bir yemeği yiyeceksiniz ya da bir yerde şehirde uzaklaşıp güzel bir tatil yapacaksınız. Olabilir. Böyle bir güzel bir görüşme görünüyor. Başkaları için belki iş, iş, iş alakalı bir toplantı olabilir ya da başka bir toplantı olabilir. Evet, ayın ortasına geçtik. Kasım ayı ortasına. Güneş kartı. Evet, güzel. Kılıç. Evet, kılıç üçlüsü, tılsım altısı. Arkadaşlar evet biraz e, Kasım ortasında biraz mali sıkıntılar görünüyor. Onun için Kasım başında bir harcamalar yapacaksınız, bir alışveriş yapacaksınız. Mutlaka e, bunu, bu kartımız diyor ki çok fazla harcama, gereksiz harcamalar yapmayın. Çünkü Kasım ortasından bunu size bir mali sıkıntılar getirebilir. Evet, biraz ne nasıl diyeyim, e, belki gereksiz şeyler almasınlar, biraz paranızı bir yerde tutsanız bu sıkıntı yaşamayacaksınız diyor. Biraz paranızı biriktirin diyor. Harcamanız, harcayacağınız yerine biraz biriktirin. Gereksizse ihtiyacın olmadı, olmadığı şeyler almayın. Çünkü bu da biraz mali sıkıntılarınızı sokabilir. Gereksiz borçlarınıza girmeyin. Demek ki sonraki zamanı alsanız da olur. Evet, güneş kartı diyor ki evet mali sıkıntınız varsa olanlar, ama güneş kartı diyor ki bunu bir hmm, bu mali sıkıntınıza bir yükselme olacak. Bak bir demek ki maddiyat konusunda bir yükselişiniz olacak Kasım ayında. Ve mali sıkıntı ya da bir, bir yerde yardım alacaksınız. Birileri yardım el uzatacak size. Çünkü güneş kartımız diyor ki evet mali sıkıntılarınız, özellikle mali sıkıntılarınıza bir güzel gelişme olacak. Bu sıkıntılarınız da bitecek arkadaşlar. Güneş kartı diyor ki maddiyatınız yükselecek. Belki borçlarını da artık daha rahat ödeyebileceksiniz ya da bir konuda birileri size yardımcı olacak. Bu mali sıkıntılardan e, kurtulmak için. Mutlaka evet paranız varsa arkadaşlar mutlaka kartımız diyor ki biraz bir geliriniz olacak. Hemen bütün geldi gibi bütün harcama biraz da bir kenara koymanız gerekiyor. Para biraz biriktirmeniz gerekiyor burada görünüyor. Evet, bir sevinciniz var. Kasım ortasına bir sevinciniz var ama yeni kılıç üçlüsü var. Birileri bu sevinci karamsıyor. Bak birileri size niye seviniyorsun gibi böyle bir şey. Sizin sevinciniz sevinç olmuyorlar bir insanlar var. Sizden beraber e, sevinemiyorlar çünkü ne bileyim.
Derdi neydi? Bunları kılıç üçlüsü. Evet, birler size bir sevinçi karamsıyor gibi görünüyor. Ee, ama yine sevinç var, yükseli, yükseliş var. Enerjinizi Kasım ortasına yükseliş görünüyor. Güneş kartı bak, her şey yükseliş, e, her şey aydınlıyor, yükseliş. Ayrıca bir e, yaratıcı yetenekleriniz varsa ona ilgili bir girişimler yaparsınız. Mesela e, bir şey üretiyorsanız üretmeye devam edin diyor. Çünkü Kasım ayında ürettiğiniz şeylerde başarı alacaksınız, memnun olacaksınız diyor ve sonunda sonunda size diyeyim ki sizin yaptığınız ürünü, yaptığınız işi böyle bir yaratıcılık bir şeydi. Mesela internetten bir şey belki satıyorsunuz ya da internetten bir üreticilik yapıyorsunuz. Orada bir şey yüklüyorsunuz ya da başka bir el, el dokumaların işleriniz olabilir. Bunu Kasım ayında en son, sonunda diyor bir yükseliş olacak. Demek ki bir başarıya ulaşacaksınız bu konuda. Bakalım ay sonunda doğru. Evet, değnek altı söylediğim gibi özellikle bakar mısın yaratıcı gücünde bir değnek altı geldi. Yükseliş var arkadaşlar. Ee, sonunda sonunda hak ettiğiniz şeyler ulaşacaksınız. O özellikle o işlerde, yaratıcılık, yaratıcı işlerde hak ettiğiniz övgüyü sonunda alacaksınız ya da mesela daha çok tanım, tanıyacaksınız. Sizin ürünler daha çok müşteriye ulaşacak. Daha çok tanıyacaksınız. Evet, değnek altısı dediğim gibi ayın sonunda güzel haberleriniz var. Güzel bir yerde bir yerde başarılı bir sonuç alacaksınız. Bilmiyorum, düşmanlarınız varsa düşmanları yeneceksiniz. Zafer kartı bu. Demek ki ay Kasım sonunda Oğlak Burcu için bir zafer bekliyor. Ya da bir eşinizde bir konuda bir anlaşmazlığınız varsa, eşinize, partnerinize bir konuda adaletsiz davranıyor düşünüyorsanız, ee, belki bu konuda anladığım kadar eşin eşi, eşi size yanlış yaptığını, pişman olacağına e, görünüyor. Çünkü değnek altısı sonunda istediğiniz şeyler, istediğiniz saygı, istediğiniz e, adaleti bulacaksınız görünüyor. Ayrıca burada aramızda bekar oğlak burcu varsa Kasım sonunda demek ki bir ilişkiniz vardıysa bir, belki birinde hoşlanıyordunuz bu görünüyor. Birinde hoşlantınız vardıysa ama bu kişi çok size size kendi hayatınıza sokmuyor, sokmuyordu görünüyor. Sonunda adalet kartı diyor. Evet, sonunda bu kişiye e, kupa alsın.
Ya sonra size ha, mesela sizden beraber olmaya kabul edecek ya da size aşkta itiraf, itiraf bulunacak. Evet, sonunda sizin ilişkiyle belki ilişkinizi sonunda çevreye duyuracaksınız görünüyor. Evet, adalet kartı diyor. Mutlaka dürüst olmanız lazım. Dürüst ayrılmayın. İşle her zaman güzel işlerinizi yapın. Adalet kartı diyor ki bunlara karşılık alacaksınız Kasım ayında. Bu bazı güzel haberler var. Özellikle ne gibi haberler arkadaşlar? Hukuk işiniz varsa, hukuk işlemleriniz varsa, size nasıl diyeyim? Davalarınız varsa bilmiyorum. Hmm, bir avukatlık işleriniz varsa sonunda sonunda Kasım sonunda Oğlak Burcu için diyor ki sonunda bu işlerin sizin lehine döndü. Demek ki sonunda haklı çıkmaya başladınız. Kendinize davalar kazanmaya başla, başlayacaksınız görünüyor. Böyle bir işle işiniz varsa tabii hukuk işinize bu Kasım sonunda diyor bu davaları kazanacaksınız. Zafer var burada. Belki birinde bir avukatlıksa sonunda sonunda bu davayı kazanacaksınız. Şimdi evet bak önemli bir belgeleriniz var Kasım ayında. Önemli bir mektup geliyor. Bak bu mektup olabilir, mesaj olabilir ya da posta yolunda bir belge gelebilir. Evet, bu belge arkadaşlar ne gibi belge? Bu belge size yeni bir şey oluyor. Ee, bir e, bu belge sana size bir yol gösterici oluyor sanki. Bir şeye köprü oluyor. Bir şeye köprü oluyor bilmiyorum ya da çocuklarınızla ilgili bir sonuçlar olabilir. Bu da çocuk kartı çıktı ve ya sonunda bir şey bir bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum. Elinizde bir belgeler geçti mesela bir mahkemeye kazandınız ve diyor ki demek ki bir uçurum bir şey atlattınız. Bu belgeler size bir ne diyeyim, bir yol olacak. Bir şey yeni başlangıcı için. Mesela bir kurs, kursa başladınız. Kursunu bitireceksiniz. Demek ki bu belge sizin için de yeni bir iş aç açmak için bir belge alacaksınız. Görün bu belge sizin yeni iş açması için, yeni bir işe başlaması için ya da bir sertifika olabilir burada. Yeni bir işi başlangıcı için e, bu da size bir köprü oluyor. Böyle bir şey değil. Bu belge size bir fayda olacak. Bu bir yerde bir şey, bir yol olacak size. Bu sanki bir sertifika, diploma olabilir. Bir belge, önemli bir belge. Yani ben daha çok burada görüyorum bir sertifika ya da diploma Olacak bir şey başlangıçlar için, yeni bir başlangıçlar için. Kalp, güzel yüzük, güzel. Artık anladığım kadar bir bekar olanlar varsa mesela artık kalp kartı artık doğru yolu buldunuz, artık evlilik yolu buldunuz arkadaşlar. Evlilik yolu, evliliği doğru giden yolu seçtiniz artık. Bekar oğlaklar burcu varsa Kasım ayında nişan olabilir. Söz kesme olabilir bak bekar olanlar için. Evli olanlar için anladığım kadar eşinizle beraber uyumlu bir ilişkiniz var. Olacak görünüyor artık. Aranızdaki bir anlaşmalar, yeni bir anlaşmalar yapacak. Yapılacak eşinizle, eşinizle ve sizin ve bu anlaşmalar ne gibi anlaşma? Bir anlaşmazlığı sonu bir bir aranızda bir sözleşme mi imzalıyorsunuz, ne bileyim. Bir anlaşma yapıyor. Sözlü bir anlaşma olabilir. Birbirinize sonra bir daha kırmayacağız. Çünkü zafer. Sonunda şeyler, sonunda siz istediğiniz şeyler ulaşıyorsunuz görünüyor. Bir daha bak, bak anahtar var burada size. Evet, ev ilgili anahtar. Belki bazılar varsa bir ev alacaksınız. Oğlak Burcu. Ya da e, evet, aileniz için eşiniz ya da eşin eşinizle beraber ev alacaksınız olabilir. Ya da bir yeni ev, bir anahtar olabilir. Yeni ev mi değiştireceksiniz? Bakar mısınız? Yeni anahtar, evi, yeni evi anahtarı. Ve ayı var. Size büyük destek var. Aileniz içinde birileri kişi size bir konuda destekleyecek. Anahtar size imkanlar verecek. Size öyle diyeyim. Belki bir şey için size imkanları verecek, size destekleyecek. Evet sevgili Oğlak Burcu, falımız da sona erdi. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve beni izleyenlere, güzel yorumlu yazanlara, beğeni koyanlara şifa olsun bu, şifa olsun bu açılım. Hoşçakalın.